Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Ozan Güven sevgilisini bayılana kadar dövdü. Ozan Güven sevgilisi Deniz Bulutsuz'u darp etmesinin yankıları hala sürüyor. Deniz Bulutsuz, Ozan Güven'in kendisini dövdüğü iddiası ile şikayetçi oldu. Ünlü oyuncuya sanat camiasından da tepkiler çığ gibi büyüyor. Öyle ki çok yakın arkadaş oldukları bilinen Cem Yılmaz bile olanlara karşı sessiz kalamadı. Oyuncu Ozan Güven ile bir süredir ilişki yaşadığı sosyal medya uzmanı Deniz Bulutsuz arasında yaşanan şiddet olayı magazin dünyasını ayağa kaldırdı. Güven'in kendisini feci şekilde dövdüğünü iddia eden Bulutsuz, ünlü oyuncudan şikayetçi oldu ve hakkında 2 ay süreli uzaklaştırma kararı aldırdı. Sevgilisinin iddialarını reddeden Ozan Güven ise asıl kendisinin saldırıya uğradığını söyledi. Ayrılığı kabullenemedi. Gerçek dışı açıklamalarla kariyerimi bitirmek tehdidinde bulundu, dedi. Güven de genç kadın için 2 aylık uzaklaştırma kararı aldırdı. Olay sırasında gözüne kan oturan, göz çevresi ve kolları moraran Deniz Bulutsuz ifadesinde bayıldıktan sonra da Ozan Güven'in şiddet uygulamaya devam ettiğini öne sürdü. İşte sanat camiasından Ozan Güven'e tepki gösteren ünlüler. Cem Yılmaz. Olayla ilgili yorumu merak konusu olan Cem Yılmaz Twitter'dan şu açıklamayı yaptı. Sevgili arkadaşlar, kadına şiddet meselesinin tarafı olmak diye bir duruşum söz konusu bile değildir. Bu konu tartışmaya kapalı bir konudur. Arkadaşım üzerinden sen de bir şey söyle isteğinizi anlamakla beraber konu hakkında çok üzgün olmak dışında bir halim yoktur. Yapmayın. Sosyal medya üzerinden bu meseleyi yazmak, çizmek istememek ile başka çirkin duyguları, düşünceleri karıştırıp bu sefer siz linç kazanını kaynatıyorsunuz. Her şey birbirine giriyor. Çok üzgünüm. Burcu Biricik. Önceki akşam Arnavutköy'de görüntülenen Burcu Biricik, Deniz Bulutsuz ve Ozan Güven arasında yaşananlarla ilgili ne düşündüğü sorulunca şöyle dedi. Olayı net olarak bilmiyorum. O yüzden hiçbir şey diyemem. Ancak kadına şiddetin hiçbir türlüsü kabul edilemez. Çok üzgünüm böyle bir şey yaşandığı için. Oyuncu sizin başınıza böyle bir şiddet olayı geldi mi sorusu üzerine ise bir itirafta bulundu. Gelmedi ama şöyle bir şey var. Hepimiz bir şekilde tacize uğruyoruz. Sözle olsun, temasla olsun. Benim de geçmişimde yaşadığım maalesef cinsel tacizler var. Bu çok korkunç bir zihniyet. Ben yaşadığımda o an bağırabilme ve yardım isteme gücüm oldu. Ama bu kabul edilebilir bir şey değil. Hande Erçel yayınladığı Instagram mesajıyla Deniz Bulutsuz'a destek çıktı. Sevmenin adabını bilmeyenler ilişki adı altında kadına şiddet uygulamaya, bahanelerle meşrulaştırmaya devam ediyor. Bir an evvel bu düzenin değişmesini ve daha fazla kadının aynı mağduriyeti yaşamamasını diliyorum. Nur Fettahoğlu. Ozan Güven'in Babil dizisindeki rol arkadaşı Nur Fettahoğlu da ünlü oyuncuya tepki gösterdi. Kendimi bildim bileli gücüm yettiğince kadına şiddete karşı sesimi çıkardım. Çıkarmaya da devam edeceğim. Her ne olursa olsun bu konuda fikrim değişmez. Şiddet kimden gelirse gelsin her türlüsüne karşıyım. Kabul edilemez ifadelerini kullandı. İbrahim Büyükak ve Oğuzhan Koç.
İbrahim Büyükak ve Oğuzhan Koç önceki akşam Etiler'de görüntülendi. İkili olayla ilgili sorulara şöyle yanıt verdi. Kadına şiddete hayır. Konunun içeriğini tam olarak bilmiyoruz ama şiddetin her türlüsüne sonuna kadar karşıyız. Hazal Kaya. Daha önce yaptığı paylaşımla Deniz Bulutsuz'a destek veren Hazal Kaya bu kez de şiddete tanık olan takipçilerine seslendi. Şiddeti uygulayan en yakınınız da olabilir, dostunuz, kardeşiniz de. Sırtını sıvazlayıp görmezden geleceğinize yaptığı şeyi kabul etmediğinizi belirtebilirsiniz. Gerçek dostluk bunu gerektirir. Çağla Şikel tepkisini Instagram hesabında sert sözlerle dile getirdi. Bıktık şiddetinizden, yere batasıca kaba kuvvetinizden. Ezikliğinizi kapatmak için ortalara saldığınız karanlık egolarınızdan, arkanızda duran, sırtınızı sıvazlayan, size bu cesareti veren çürümüş düzenden. Hepsinden, hepinizden bıktık. Kerem Bürsin. Kerem Bürsin sosyal medya hesaplarında şu mesajı yayınladı. Deniz Bulutsuz cesaretin bir ışık ve o ışık etrafında daha fazla aydınlatsın diye sana ve bu tür travmaları yaşayan kadınların tek başına olmadıklarını bilmeleri için elimden ne geliyorsa yapacağım. Dilan Çiçek. Geçen akşam Bebek'te fotoğraflarını çeken muhabirlerle sohbet eden Dilan Çiçek, Deniz, kadına şiddet hiçbir zaman kabul edilebilir bir şey değil. Bunu da kabul etmeyeceğiz. Ben de Deniz'in yanındayım dedi. Biz de Hepsi Dahil ailesi olarak ünlü oyuncu Ozan Güven'in yapmış olduğu bu hareketten dolayı kınıyor. Deniz Bulutsuz hanımefendiye ise geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.